Seher yeli bizim ele gidersen nazlı yare küstüğümü söyleme, ona söyleme.
Bir ormanın hiçliğin ortasında bağıra çağıra türkü söyler gibi değil, hıncını bir türküden alır gibi söyledi.
Ne hallara düştüğümü sorarsa, o yar beni sorarsa, o yar beni sorarsa.
Gene zil gibi, bitmiş ama atılamayan bir pil gibi.
Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme, yâre söyleme. Bağrıma taş bastığımı söyleme, ona söyleme.
Sanki o gece Azem son türküsünü söyledi.
Bağırlar baş tutar ahuzardayım. Mansur gibi çekilmişim dardayım.